Dostlar selam. Bugün Seferihisar tarafındayız. Şu arkamda gördüğünüz harika manzarayı, bu rüzgarın sesini size bilerek dinletmek istedim. Aklıma şu geldi. Çok sevdiğim bir değerli bir lider efendinin bir sözü var. Bu hayatı diyor yaşıyormuş gibi yapmayın. Yaşayın. Her şeye rağmen yaşayın arkadaşlar. Neden bunu söylüyorum? Hepimizin kendi çapında, kendine göre belli sıkıntıları var. Belli neşeleri var, belli üzüntüleri var, belirli beklentileri var. Ama hayat her şeye rağmen devam ediyor. Ve pes etmeyenleri, vazgeçmeyenleri ödüllendiriyor hayat. Bu her konuda böyle. İşle alakalı böyle, evimizle, eşimizle alakalı böyle, çocuklarımızla alakalı böyle, planlarımızla alakalı böyle. Bir söz var, durma, düşersin diyor ya. Aynen böyle. Zaten düşebiliriz. İnsanız. Önemli olan düştüğün yerden kalkıp tekrardan devam edebilmek. Tekrardan kaldığın yerden devam edebilmek. Yoksa herkes düşüyor, kalkıyor, herkes sendeliyor. Yani bugün hayatını çok güzel yaşayan, belli bir noktaya gelmiş insanları gördüğümüzde bu insanlar direkt oraya gökten zembille inmedi ki. Bu insanların geldiği yerlere kadar çektiği çileler, geri planda neler yaşadılar, ne dertlerden geçtiler, ne yollardan geçtiler de buraya geldiler. Bu çok önemli. Vazgeçmeyin. İnsanları sevin. Ama önce kendinizi sevin. Pes etmeyin arkadaşlar. Ve bırakmayın. Az da olsa devam edin. Bugün hiçbir şey gibi görünmeyen küçücük adımlar, yaptığımız küçücük hareketler ileride bize çok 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 böyle mükafatlar şeklinde geri dönüyor. Yani aklıma geleni doğaçlama söylemeye çalıştım bu videoda. Vermek istediğim mesajı, bu işinden, bu videonun özündekini umarım sizlere anlatabilmişimdir. Önce kendinizi sevin. Kendinize faydanız olsun. Kendisine faydası olmayanın kimseye faydası yok bu dünyada. Ben bunu kendimde bizzat bilerek, yaşayarak söylüyorum size. Evet, az önce söylediğim gibi herkesin kendine göre kendi çapında belli sıkıntıları var. Evet, benim de var. Vaz mı geçelim? Vaz mı geçelim? Vazgeçmek yok arkadaşlar. Yine çok sevdiğim insanın sözü var. O her zaman diyor ki, yani üşenme, erteleme, vazgeçme. Arkadaşlar, hayat her şeye rağmen devam ediyor. Hayatı yaşıyormuş gibi yapmayın. Yaşayın. Ve bunun için de elinizden geleni değil, konu ne olursa olsun lütfen gerekeni yapın arkadaşlar. Gerekeni yaparsanız emin olun, programa uyarsanız başarı kaçınılmaz. İçimden gelen neyse onu söylemeye çalışıyorum. Ve inanın insan içinden geleni yapmalı, söylemeli. Tabii yerine göre.
Bu hayat yaşamaya değer arkadaşlar. Yüce Yaratan bizi bu hayata boşuna göndermedi. Mutlaka, mutlaka mükafatı var. Mutlaka yaşayacağımız çok güzellikler var. Mutlaka çekeceğimiz sıkıntılar olacak ama özellikle, özellikle lütfen vazgeçmeyin arkadaşlar. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız ve yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Bu tip videoların devamını getireceğim. Hepinizi kucaklıyorum. Sevgiyle kalın, vazgeçmeyin arkadaşlar.